Arkadaşlar herkese merhaba. Diyeceksiniz ki e, önünde kocaman kitap dağı var. Evet. Hatta hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hat- Bence hatırlıyorsunuzdur izlediyseniz. Ee, odamı topluyorum vlog videomda demiştim bunu e, ya tanıtacağım en sonda ya da başka bir videoda tanıtacağım demiştim. Ben de dedim ki bütün sevdiğim kitapları aldım, topladım ve size tanıtmak için yaptım. Hatta aslında ben şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bende bir Şirin'in seti var. Bütün seti yok. Burada da iki üç tane, beş altı tane var. Burada beş kitabı var. Yani bende Kral Şakir'in bütün serileri var. dokuza kadar. Daha onu çünkü olmadı. Onun için de onları pek getiremedim. Çok <laughs> darmadağın olmasın diye. Zaten çok darmadağın şu an. Kılıf da burada. Şunu şöyle arkaya koyalım. Şimdi hepsini şöyle bir kenara dizmek istiyorum. Hatta ben bunların hiç içlerini göstermeyeceğim. Sadece dışlarını, yani size tavsiye ettiğim kitapları falan göstereceğim. Benim beğendiklerimi. Burada en çok da Şirin falan var. İşte bu kitapların hep hatırası var. Mesela Kağıt Kanatlı Kuş, bir de Gezgin Belgin Eskişehir'den almıştık. Yani güzel kitaplar. En çok da bunu seviyorum. Bunu da tanıtacağım size. İşte şöyle. Şöyle koyuyorum. iki üç tanesi de okulda biz kitap değişimi yapıyorduk. Onlardan virüs çıkınca biz bende kaldı. Onun için de bazıları ondan, bazıları halamın işte. Kendi aldıklarımız, hediyeler falan da var içlerinde. Bir de büyük böyle kitaplar var. Tamam. İlk önce size e, şunu kenara çekelim. Bundan başlamak istiyorum. Şöyle çekeyim. Şundan başlayacağım. Şöyle siz yine pause yapıp okuyabilirsiniz. Önünü. Dediğim gibi bunun devamı var. Astronotu var, güneşi var. İşte diğer Neptün bu. Diğer gezegenleri de var ama ben bunu bitirdiğimde yoktu. Kalmamıştı. Hatta bugün de baktık biz buna, yoktu. Şöyle ben hemen içini göstermek istiyorum. Yani buradan başlıyorum. Şöyle. Kaç sayfalıkmış bu? Hemen bakacağım. Cevap anahtarıyla yirmi dört, normalde yirmi üç. Niye cevap anahtarı diyeceksiniz? Burada bir bulmaca var. Ee, burada da onun cevap anahtarı var. En arkada onunla yirmi dört. İşte ben bunu size tavsiye ediyorum. Hiç yani aldıysanız okuyun. Çok güzel. Hiç içini göstermiyorum, merak <laughs> olsun. Bir tane bunu ben çok beğendim.
Um, Uğur Böceği'nin Sırrı, Uğur Böceği ve Kara Kedi, Uğur Böceği'nin Sırrı bir kitap. Ben bunu kaç kere <laughs> okudum bilmiyorum ama gerçekten çok güzel. Burada bunun hatta çizgi filmi de Disney Channel'da çıkıyor. Belki burada vardır. Yok. Bakın şöyle göstereyim. Bu karakterin ismini hatırlıyor musunuz? Hatır, ben hatırlayamıyorum. Ee, piramidin içinden falan çıkıyordu. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Bu da yirmi dört sayfa. Bir de aynısının e, baloncu şeyi var. Şöyle. Ay böyle. Arkasında da şöyle serileri var. Bende baloncu var. Bir de işte şu Uğur Böceği'nin sırrı var. Ama bende ikisi de var diye hatırlıyorum diğerlerinin ama yok şu an. Bilmiyorum yani. Bu da yirmi dört sayfa. Gerçekten çok güzel kitaplar bunlar. Şimdi gelelim en zor işe. Üstten alıyorum. Bir tane şiş... Hatta bunları şimdi göstermeyeyim. Bunun kalanları da göstereyim. Şöyle koyayım bunları. Bir tane Zülfü Livaneli arkadaşıma veda. Nutuk'a benziyor. Çok güzel ama ben burada yarım kaldım. Ama gerçekten çok güzel bir kitap. Şöyle göstereyim. Bu kaç sayfalıkmış? yüz seksen sekiz falan. yüz seksen sekiz sayfalık falan yani. Bunu da koyalım. Bunları koyuyorum. Bakın bunun bir de Pamuk Prensesi vardı ama ben bunu okula götürdüm. Pamuk Prensesi'ne kitap değişimi olduğu için. Halam bunu vermişti bana. Küçük Deniz Kızı. Bu kaç sayfalıkmış? Dur. Bu da kırk yedi sayfalık. Gerçekten çok güzel bir kitap. Bakın. Şöyle içinden göstereyim. Hep resimler var her sayfasında. Böyle. Bunu da koyalım. Sonra bunda da ben yarım kaldım. Bilmeceler kitabı var. Hatta bir tane daha burada bilmeceler vardı. Nerede o? Aldım onu da göstermek için. Heh. Bilmeceler kitabı, mini mini toplar yere düşer hoplar. Sizce ne arkadaşlar? Bir tane de böyle bir bilmeceler kitabı vardı. Bunu internetten almıştık. Bunu bitirdiğim için. Bu arada bu kitap da çok güzel. Bu kaç sayfalıkmış hemen göstereceğim size.
doksan yedi sayfalık. Ay pardon, doksan yedi değil. Hem doksan üç sayfa. Mesela Bilmeceli Masal, Aycen'le Çobanı falan. Bir tane daha soracağım size. Yat, yatağı olduğu halde uyumayan şey nedir? Bir daha söylüyorum. Mini mini toplar yere düşüyorlar. İkincisi de yatağı olduğu halde uyumayan şey nedir? Bilin bakalım. Bunu dediğim gibi bunu da tanıtmış oldum. Onu bitirdiğim için bunu da B K M'den aldık. Bilmeceler kitabı. Bu da güzel ama diğeri daha güzeldi az önce gösterdiğim. Bu kaç sayfalıkmış? Bunun sayfaları yazmıyor ama kaç soruluk oldu? iki yüz doksan iki soruluk. Şöyle teker teker soruları var. Bir tane Kurt Avı Heidi. Bu çok eskilerden kalma gerçekten. Küçükken okuyordum bunu ben. iki doksan T L'ymiş. <laughs> Ee, işte do- dağlara doğru, dağlardaki ilk gün, yarış, küçük kuşu kurtarmak, hazine, dışarıda geçen gece, bir somun ekmek, büyük babanın eski evi, kurt avı şimdiki bu. Bir de hazine ağaç evi. Şöyle göstereyim, siz pause yapıp okuyabilirsiniz. Bu kaç sayfalıkmış? Bu da otuz iki sayfalık. Hayal meyal bunu da hatırlıyorum. Çok güzeldi. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş. Evet işte böyle. Bunlar ne tür şirin? Ha. Behiç, Behiç Akşık'ın Güneş, Güneş Işığı kitaplığı gibi bir tane var. Bu kitap da çok güzel. Bunu da okuldan almıştık. Kedilerin Kaybolma Mevsimi gerçekten çok güzel. Kaç sayfaymış bu? doksan beş sayfa ama yani çok kolay. Çok güzel. Hatta böyle resimleri de var bazı yerlerine bakın. Şu şekilde. Konusu çok güzel. Bunu da koyalım. Ben bunu daha okumadım ama böyle baktığımda çok güzel görünüyor. Ama yine size göstermek istedim. Okuyunca size yine söyleyeceğim. Katio Kazuo'nun okul maceraları. Bebek olmak istemiyorum. Bebek olmak istemiyorum. Bu kaç? Şöyle ben size ana konusunu söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Ee, bu da seksen altı sayfalık. Bunu koyalım. Bakın şimdi göstereceğim kitabı ben çok seviyorum ve şimdi bunu da çok güzel okudum. <laughs> Özgür Özgül'ün Çanakkale Efsanesi'nin adı kitabı. Şöyle. Hatta burada özet geçmiş. Hemen size göstereyim.
Bu kaç sayfalıkmış? Bakın şöyle. Hatta bunun bizde heykeli var. Seyit Onbaşı'ydı. Şöyle size göstereyim. Bu kaç sayfalıkmış dediğim gibi. doksan üç, resimleri de sayar, sayarsak doksan dört, doksan beş falan. Bir tane daha hep nutuklardan gidiyoruz. Bu nutuk değil ama yine nutuğa falan benziyor. Bir tane nutuk kitabı var. Cenk Çocuk yazmış. Bu da çok güzeldi. Hatta şöyle göstereyim. Böyle. Bu kaç sayfalıkmış? Hatta burada şeyler de var. İşte beğendiğin notlar. iki, dört, beş sayfalık not yazmak için yerim var. Kaç sayfalıkmış bu? yüz otuz dokuz sayfa. Şöyle. Arkasını göstereyim. Bunu da koyalım. Şimdi göstereceğim kitap gerçekten çok güzel ve ben bunu çok okudum yani. Ve son kalmıştı. Bunu da ben almıştım. Barbie. Barbie Su Parkı'nda. Gerçekten çok güzel yunuslar falan var. Şöyle göstereyim. El yazı arkası ama okuyabilenler okuyabilir. Evet. Şöyle yine göstereyim. Ben en sonunda yine göstereceğim. Ha, bunları size gösterdim ama yine gö- Aa, bu kaç sayfalıkmış onu demedim size. Bu doksan üç sayfa. Bu ve bu yani neymiş hem? Kağıt kanatlı kuş, gezgin bezgin. Bunu Eskişehir'den aldık dediğim gibi. İşte serinin diğer kitapları bunlar. Çok güzel bunlar da. Bunları da okudum. Şöyle size göstereyim. Yani genellikle resimlerle dolu. Bazı sayfalarında var, bazı sayfalarında yok. Yani öyle. Güzel bir kitap. Bu da kağıt kanatlı kuş. Bunu da Eskişehir'den aldık. Hatta bakın ben burada kalmışım. Bunu ben anneannemde okuyordum. Camın önünde onu hatırladım. Şöyle göstereyim. Evet. Güzel bir kitap. Bu kaç sayfalıktı bu? Bu az bir sayfalık. otuz yedi sayfalık ka- kağıt kanatlı kuş. Gezgin bezgin de yani şu kırk sayfalık. Arada az bir fark var. Bu da çok güzel. İki kişilik görev. Winx'in kitapları. Hatta burada da kalan serisi var. Bizde şu an şu var. Tamam, şöyle ben size bunu göstereyim. Siz buradan okuyabilirsiniz. Durun, yüzüğüm arkaya dönmüş. Şöyle göstereyim. Buradan da okuyabilirsiniz özetini.
Gerçekten çok güzel bir kitap. Genellikle resim var ama yine boş sayfaları da var. Bu kaç sayfalıkmış? Bu da altmış üç sayfa. Bunları kenara koyalım. Çocuklar için Atatürk bir tane daha var. Nutuk'a da benziyor bu. Şöyle göstereyim. Arkasını okuyun, konusunu anlayayım diye gösteriyorum. Evet. İşte şöyle göstereyim. Bunda pek resim yok ama aralarda yine birkaç tane var. Şöyle. Bu kaç sayfalık? Bunda da not yerleri var. Burada not. İki sayfalık not var. Buralarını hiç okumanıza gerek yok. doksan bir sayfa mı? Yok, doksan bir de değil. Evet, doksan bir sayfa, pardon, doksan bir sayfa. Bu da şirin. Hem, bir tane Yastık adında bir kedi. Mustafa Baler yazmış. Gerçekten bunun, bunun konusu ve şeyi de güzel, kitabı da güzel. Bunu da okuldan aldık. Şöyle göstereyim. Bunun içi de çok güzel. Yani resimler var. Şöyle. Ve kaç böyle kalan kitapları da var. Eğer sizde varsa göstereyim. Bu kaç sayfalıkmış? Bu da otuz bir sayfa şu arkasıyla. Bunu ben okumadım ama böyle göz gezdirdiğimde gerçekten çok güzeldi. Güneş, Kumsal ve Deniz. Bunu da bana halam almıştı. Kaç sayfalıkmış? Ha, bu arada göstereyim size. Diğer kitapları bunlar bizde şu an şu var. Ama daha bunların serileri var tabii ki. Yani ben bu kadar diye bilmiyorum çünkü bende bir tane daha vardı bundan. Kaşındım. Bu kaç sayfalık? Bu kaç sayfalık? Bunda sayfa göster. Ha. Aa, ben bunu okuyormuşum. Kaçta kalmışım? Tertukayla tutturmuşum bakın. Şurada kalmışım pardon. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz sayfalık bu kitapta. Güneş, Kumsal, Deniz. Bunu da koyalım. Şimdi geldik şirinlere. Ee, bu iş başında seti bir. İçinde şu kitaplar var. Şöyle. Dur.
Şöyle. Um, gerçekten çok güzel kitapları. Hatta şurada biraz konusu belirlenmiş. Ne zaman işte. Yani beş kitap bulunuyor. Bakın e, Şirin bir şey diyor. Derslerin ustasıyım, teneffüslerin hastasıyım diyor. Şöyle. Hemen içini göstermek istiyorum. Kaç sayfalıkmış bir kitap onu bakacağım. Hatta böyle bulmacaları da var. Çok güzel. Hatta şöyle soruları da var. Ee, bu doksan dört sayfa. Diğerleri de doksan dört falandır. Ee, şöyle göstereceğim size buradan. Ama gerçekten çok güzel bir kitaptı. Kitaptır. Çünkü ben bunları okudum ve bitirdim. Kalan serilerini de okuyacağım. İlk önce Kral Şakir'in bitsin. Onları da okuyacağım. Geçer. Şöyle göstereyim. Böyle cırt cırtlı. İsterseniz bunu kitaplarını bitirdiniz mi? Ya böyle bir şey koyup taşırsınız ya bunu kaplayıp böyle çanta olarak kullanırsınız. Çünkü içi geniş yani. Şöyle. O var. Bir de Şirin Can Kurtaran Bayram Harçlığı. Dünyayı geziyorum. Şirin İspanya boğalardan kaçarken. Dünyayı geziyorum. Şirin Rusya'da uyutulan göl. Kendimi durduramıyorum. İki Şirin mucizelere inanır mısın? İstanbul'u geziyorum. Şirin Galata, Galata Kulesi. Kim yazmış bunu? Birsen Ekim Özen yazmış. Bu kaç sayfalıkmış ona bakacağım. Ya değişiyor yine ama. Ben yine bakayım. Bunlar işte sorularıyla birlikte doksan beş. Normalde doksan üç yani mantıklı. İşte onlar öyle. Şu arkalarını tutayım. Siz özetini okuyabilirsiniz. Pause yapıp. Daha benim sevdiğim bir sürü kitap var ama aralarından bunları seçtim. Böyle. Ve secileri de bunlar. sekiz, sekiz, otuz, yirmi dokuz, on dört. Şimdi arkadaşlar Kral Şakir'e getireceğim. Onları tanıtıp videoyu maalesef kapatacağım. O zaman şimdi ışınlanıp Kral Şakir'e getiriyorum. Arkadaşlar ben geldim, şu an bir kitap deviyle karşınızdayım. Ben bunun dokuzunda yine yarım kaldım. Şöyle. Ama ben birden başlayacağım. Birazdan babaannemlerle yemeğe gelecek. Babaannemler için biraz hızlı olmak istiyorum. Hemen göstereyim. Birden dokuza kadar başlayacağım. Bir tek kişilik orkestra. Bunlar da vardı yani size otuz T L falan hepsi.
Eksik parça çocuk. Ve şöyle bayağı güzel. iki yüz kırk dört sayfa. Gerçekten çok güzel ve çok güldürücü. Bir, iki. Macera devam ediyor. İkisi Kral Şakir'in. Şöyle yine özetini göstereyim. Boyalı değil ama gerçekten çok güzel. Bu kaç sayfalıkmış? Bu iki yüz on iki sayfalık. iki, üç, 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 üç. Bu muydu? Evet. üç. Anlatsam, e, anlatsam film olur. Şöyle arkasında da özeti var. Biraz minik yazılmış karınca yazılarıyla. Hı. Şöyle göstereyim yeniden. Bu kaç sayfaymış? Bu da iki yüz bir sayfa. Şöyle. Bunu kitaplarının çizgi filmleri aynısı var. Bunun çizgi filmleri hatırlamıyorum ama. Ha, e, şu ismini unuttum. Bakın şurada çıkıyor. Burada çıkıyor. O üçlü dört. Bu mu? Ha. Hayat kısa, filler uçuyor. Bu çok güzeldi. Bu da otuz T L bu arada. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi hayat kısa, filler uçuyor. Kral Şakir'in yine. Bu yine eksik parça çocuk. Bu da iki yüz sekiz sayfa. dört. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama e, bunun bir şarkısı vardı. Dostum bu çok havalı. Hi hu. Kırmızı, e, siyah gözlükler Necati abi, öyle bir şeydi. Dostum bu çok havalı. Bu da beşi. Bu kaç sayfalıkmış? Bu da iki yüz sekiz sayfalık. Şöyle. Evet. beş, altı hangisi? Heh, bu da çok güzeldi. Düğümler karışık. Bunda çok güzel bir şey vardı. Düğümler karışık dediğim gibi şu arkasını göstereyim size. Ee, bu da beşi. Bakın şöyle e, artırılmış gerçekliklerle eğlenceyi arttır. Ee, bakın size hemen bir tane göstermek istiyorum. Şöyle bunu okuyup pause yapabilirsiniz okuyup. Ee, bir tane hemen göstereceğim örnek. Ama nerede var bilemiyorum ki. Bilemiyorum ki. Kral Şakir'in, Canan'ın, Fil Necati'nin, diğer kahramanların Remzi'nin gibi e, Böyle resimleri oluyor kenarda. O H E S kodunu indiriyorsun. Ay H E S kodu diyorum. O şeyi indiriyorsunuz. Ve o canlanıyor gibi, kitaptan çıkıyor gibi oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Ama ben göremiyorum. Ya aralarda var. En sonlarda olabilir. Onun için onlara bakacağım. Heh, bakın. Uygulamayı göz, uygulamaya göster. Burada Kral Şakir'in resmi var. Şöyle. Öyle. İşte o da. Bu da altısı. Yedisi. Hem. Mor bir fil gördüm. Sanki bunun da şarkısı vardı, hatırlıyor musunuz? Mor bir fil gördüm. Sanki öyle bir şarkısı vardı. Şöyle. Bunda da poster hediyeliydi. Şöyle bir posteri vardı. Çok büyüktü. Evet. Öyle. Şöyle göstereyim. yedi, hem sekize. Macera Adası. Bunun da çizgi filmi var diye hatırlıyorum. Bu da sekize. Bu kaç sayfalıkmış? iki yüz sekiz. Bu arada burada e, Muhteşem Çarpım Tablosu, İngilizce Hayvanı, Korsanlar Diyarı, e, bakın Çarpım Tablosu, Korsanlar Diyarı, Hafıza Kartı, İngilizce Hayvanlar gibi de birçok kartı var ama Nisan iki bin yirmide sizlerleymiş. Oo, biz iki bin yirmi birdeyiz. Ve benim yarım kaldığı Muhteşem Dedektifler dokuzu. Şöyle göstereyim. Arkasında özeti de var. Ee, bu kaç sayfalıkmış? Ay. Bu arada bunun bir oyunu var. Bunu H E S kodu şeyi indirdiğinizde buraya okutuyorsunuz o barkodu. Ve onun oyunu geliyor. Ben bu oyunu oynamıştım ama yeterli depolama olmadığı için ve sizlerle video çekmek kısıtlama olmadığı için o uygulamayı silmek zorunda kaldım. Ama gerçekten çok güzel bir oyunu vardı. Öyle yani cime. Bu da ben kaldım yani. Benim tanıtacaklarım bu kadardı. Hemen size yine bir tane daha göstereyim. Benim şöyle göstereyim. Hoppa. Şöyle. Daha başka kitaplarım olursa, sevdiğim, okuduğum kitaplar olursa başka bir videoda onları da tanıtacağım. Şöyle. Kral Şakirlerim var işte. Şirin. Diğer şirinler gibi. Şunları da alayım yanıma bari. Baş, videoya öyle başladık, öyle bitirelim. Hatta şunları da şöyle alalım. Hem daha rahat görün.
Bence bu kitapları almayı unutmayın. Gerçekten çok güzel kitaplar. Ee, ben görünmüyorum. Bir tane dediğim gibi bu var. İki tane de bu var işte. Ben size şöyle elime alayım artık telefonu. Ay. <laughs> Telefon düştü. Şöyle işte bunlar. Şöyle göstereyim. Öyle. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Diğer videoda sağlıkla kalın. Hoşçakalın. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.